Hadi kalk yerimize yatalım ya. Sabah güneş doğar doğmaz yola çıkarız.
Olur, hadi. Bir tane battaniyemiz var.
Tamam canım sen al onu, bana da gerek yoksa. Ay.
Burada yılan falan var mıdır sence?
Yani.
Yani ne ya? Nasıl cevap o?
Ya olabilir de olmayabilir de. Ne bileyim hayatım, ne diyeyim yani.
Yok diyebilirdim mesela. Hiç korkacağımı düşünmüyorsun değil mi? Ben şimdi ya olabilir fikriyle nasıl uyuyacağım?
E sen de o zaman cevabından korktuğun sorular sorma.
Aa!
Ne oluyor ya?
Ne var orada?
Faredir muhtemelen.
Fare de mi vardır burada?
Yoktur.
Yok, ben vazgeçtim, uyumayacağım. Sabah bir kulağımı kaybetmiş uyanmak istemiyorum, kusura bakma.
Bence de uyuma zaten. Vallahi bak hem bana göz kulak olmuş olursun.
Bir dakika ya. Niye ben uyumuyorum? Sen uyuma. Sen benim başımda nöbet tut.
Yavrum teklif ilk senden gelmedi mi? Niye beni karıştırıyorsun şimdi?
Nöbetleşe uyuyalım o zaman.
İyi tamam, ben dört saat uyuyorum. Uyandırırsın.
Dört saat mi?
Ha yeter bana dört saat.
Sana yeter de ben o arada ne yapacağım?
Yani ne yaparsan yap. <laughs> Yani ben aa, hakikaten <laughs> anlamıyorum ki seni. Sen kendinle çelişiyorsun ya. Kendi dediğine muhalefetsin yani.
Vazgeçtim. Önce ben uyuyacağım.
Ne akıllısın sen ya. Yarın kürekleri de sen çekersin o zaman. Dinlenmiş de olacaksın.
Ay kürek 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 kürek. Başka bir şey bildiğin yok. İyi ki iki kürek çektin ha. Ben ne anlarım kürek çekmekten?
Pardon ya, doğru. Senin anladığın konular başka. Evet şey, sorun yaratmak, dırdır yapmak, arkadan saydırmak bunlar.
Tamam. Tamam uyu. İki saat sonra uyandırırım ama.
Okey.
Tam böyle gözüme tut ama, tamam mı? Benim çünkü uyuyabilme ihtimalim olduğu için böyle gözüme gözüme tut onu.
Pardon.
Bitleneceğiz burada karınca marınca.
Unutmamışım.
Tavşan değil mi o?
Hayır kuş.
O nasıl kuş ya? Kulaklarıyla mı uçuyor?
Dalga geçmesene. Hani uyuyacaktın hem sen?
Tamam ben uyuyorum. Bu timsah o.
Köpek.
E hadi be, nasıl köpek o? Öyle köpek mi olur? Bak benim bildiğim sadece bu var bak. Bak şöyle bir şey. Işık ters şu an. Işık ters olduğu için.
Panter.
Ha? Bravo. Bildin. Demek ki ben harika anlatıyorum.
Ben hemen anlıyorum.
Ya benim anlayışım kıt. Tamam kabul. O kurt ya, o kurt. Onda bir şey yok. O.
Bildim.
Bak bir de şöylesi var onun ya. Şöyle şöyle bir şey var. Şöyle.
Öyle değil o. Dur bak göstereyim sana. Bak şimdi.
Şöyle, şöyle miydi?
Aa.
Nasıl o ya?
Aa. Bak. Dur oraya.
Şunlar şöyle, şöyle değil miydi? Bunlar birbirine bakıyordu.
Evet, onlar birbirine bakıyor.
Tamam.
Bak hayır öyle değil o bak.
Evet.
Yap orada.
Bayağı uluyor şu an ya.
Bak kuşu dene.
Kuş, kuş ne? Kuş bu.
Öyle öyle değil işte o.
Kuş bu. Esaslı bir kuş yapmak lazım böyle. Şöyle. Şöyle.
Bu daha kolay.
O basit. Bu bir level ötede.
Onu da yapamıyorsun ama.
Aa burada radyo.
Çalışıyor mudur?
Bilmiyorum ki. Aa vallahi.
Çalışıyor. Resmen keyfimiz paşada yok.
Felekten bir gece mi?
Evet bak dur.
Çok şeyi
O kuş o ya. Basit oldu o ya. Günaydın.
Günaydın. Gece çok üşüdün galiba. Dibime girmişsin.
Evet ya çok üşümüşüm. Biraz ısınayım diye öyle sokuldum. Kusura bakma rahatsızlık verdiysem.
Verdin tabii de neyse. Artık şartlardan.
E arıyorum o zaman ben oda servisini. Bize birer keçi sütü. Öyle kahvaltı falan. Hı?
Şakalar, komiklikler.
Hadi toparlanalım gidelim.
Hadi gidelim.
Samanlık seyran.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.